Sevgili ikizler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on iki on sekiz Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili ikizler, on iki Aralık'ta Güneş Satürn altmışlık açısıyla haftaya başlıyorsunuz. Sizlerin dokuzuncu ev etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular, akademik kariyer, eğitim, hukuki konular, mahkemeler, davalar ve ticari faaliyetler ön planda olacak. Bu konularla ilgili yapmak istedikleriniz için harekete geçebileceğiniz bir süreç. Ticari faaliyetleriniz için uzun vadeli kalıcı işlere adım atabilir ve rahatlıkla ilerlediğinizi görebilirsiniz. on dört Aralık'ta Güneş-Neptün karesi mevcut. Sizlerin yedinci ve onuncu evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınız, ikili ilişkiler, ortaklı ilişkiler, evlilik konularınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili hayal kırıklıkları yaşanabilir. Burada bazı şeyler belirsiz ve karmaşık olabilir. Gerçekleri görmekte zorlanabilir ve zarara uğrayabilirsiniz. Bu sebeple gözünüz açık olsun sevgili ikizler. on sekiz Aralık'ta ise Merkür-Uranüs üçgeni mevcut. Sizlerin sekizinci ve on ikinci ev etki alacak. Finansal konularınız ön planda olacak. Eşinizin parası, ortaklıktan elde ettiğiniz gelirler, kredi, nafaka, tazminat, miras konularınızla ilgili beklenmedik sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Düşünceleriniz özgür, bakış açınız daha farklı olacak sevgili ikizler. yirmi iki Aralık'a kadarsa Güneş Yay burcunda olacak. Sizlerin yedinci evi arka planda etki halinde. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklı ilişkiler ön planda. Yalnız ikizler, uzun zamandır yalnızım, gönlüme göre bir aşk bulamadım diye yakınıyorsanız şimdi kapılarınızı açabilirsiniz. Bu ayda aşk bulamazsanız ne diyeyim ben size? Mevcut ilişkisi olan ikizler ilişkilerini resmiyete taşımak isteyebilirler. Söz, nişan, düğün için adım atmaya başlayabilirler. Ortaklık ilişkileriniz güçlenebilir. Birbirlerinizin fikirlerine daha çok önem verebilir ve ortak kararlar alarak ilerleyebilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.